Herkese selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün <laughs> sanki evin içinde kış var dermişim. Dışarı çıkıyoruz, kahvaltımızı yaptık. Nereye gidiyoruz? Pazara gidiyoruz. Pazara gidiyoruz. Hava da bugün kapalı, biraz karanlık. Kız de arkamda. Ee, şimdi biz çıkalım. Bir an önce eve gelelim. Ondan sonra videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Hızlıca gidip geldik pazarımıza. Esas amacımız ne almaktı? Kabak almaktı. Şöyle kabak tatlısı yapmaya niyetimiz var. Ee, güzel kabak bulduk. Orada daha fazla oluyor kabak. Şöyle iki tane bayağı var burada. Kabak aldık. Sonra da ne zamandır istiyordum. Havlularım çok şey olmuş. Şöyle e, kurulama ve el havluları. Bunu da böyle çok uygun fiyata buldum. dört tanesi beş liraydı ya. Şöyle şu sütlü kahverengi güzel dedim. Çünkü mutfakta daha fazla kirleniyor ve sık sık yıkanmak icap ediyor. Bu daha iyi diye şöyle dört tane havlu aldım. Bunun biri annemin.
Ben su içecektim ama.
Vereyim. Buradan.
Ay açayım.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
<laughs> Afiyet olsun. Sonra bir tane kız şeyimizde şöyle bir şey bulduk ama şöyle kırış, arabanın içinde kırıştı biraz. Çok tatlı bir sivit. Şöyle kapşonlu. Şöyle. Çok güzel baskıları var. Çok güzel desenleri var. Şöyle bir sivit aldık.
Bir tane de şöyle bir sivit aldık. Ay ne kadar da tıkıştırıp tıkıştırıp böyle kırıştırmışız biz bunları. Bir de böyle sivit aldık. Bu da çok tatlı, çok güzel. Kardeşimin kızı burada ya. Ona aldık bunları. Bir tane de oğluma bulduk. Ee, ona göre çok fazla seçenek yoktu. Bir tane de böyle oğluma aldık. Bu da çok güzel. Kalınlığı da çok güzel. Başka da bir şey almadık. Birazcık zaten çok oyalanmadık. Hemen geldik. Bunları şimdi ben yıkamaya atayım. Sonra da ortalığımı toplayayım. Şöyle elimde e, bulaşıkların çıkma hızına yetişemeyen bir adet bulaşık makinesi mevcut. İsteyenler bana yazabilir. Ben istiyorum derler. Ben hemen gönderirim. Şuraya bakın ya. Gerçekten bulaşık makinesi yetişmiyor. Bu akşam yemek için de yemek düşünmedik. Ee, şey yapalım dedik. Ne onun adı? Gözleme. Gözleme yapacağız bakalım. Şimdi bulaşıkları şuradan toplayayım ki ıspanak yıkayacağım. Biraz içine lor. Öyle bir gözleme yapalım dedik. A- e, yoğurdumuz var, bir ayran yaparız dedik. Çay içtik çünkü akşamüstü. Çay yapar mıyız bilmiyorum artık. Ben de gözlemeyi güzel yapamam. Ama annem burada, belki o güzel değişik taktiği vardır, bilmiyorum. Benim gözlemem güzel olmuyor. Hemen şu ortalığı toplayayım ki elime ayağıma dolaşmasınlar. Her tarafa bulaşık bırakmışız. Fincanları sığdırabileceğim mi acaba? Şöyle bir deneyeyim. Karnımız da henüz tok. Pazardan gelirken çocuklar çiğ köfte falan aldılar. Biraz yemek yemişlerdi. Ondan dolayı biraz geç yapalım dedik. Zaten şu anda da saat altıya geliyor. Beş buçuğu geçmiştir. Bu arada da bulaşık makinemi çalıştırayım. Muhtemelen akşam bulaşıklarını elimde yıkayacağım.
Bu yıkasın. Evet. Ben şimdi hemen ıspanaklarımı çıkartayım şurada. Ispanak yıkayacağım. Sevmediğim bir işlerden biri. Sizi de şöyle kenara alayım ki ıslanmayasınız. Ispanaklarım yıkandı. Bir güzel doğradım. Bunu kaldırayım mı? Ben yarım kiloyu bir daha eziyet olmasın diye hepsini birden e, yıkayıp kaldırdım da.
Kaldı tabii, çocuklar böyle sevmiyor ya.
Çocukların ki evet kaşarlı olacak. Rendeyi çıkartayım, kaşar rendeleyeyim ben. Evet. Nasıl bir kaba rendelesem?
Biraz biraz yağ koyacağız.
Neyse. Hummalı bir çalışma içindeyiz dermişim de pek de değiliz.
Evet.
<laughs> Aheste aheste yapıyoruz. Şimdi ben biraz kaşar rendeleyeceğim. O arada da annem e, sos yapıyor yoğurtla galiba. Yoğurt, sıvı yağ. Başka?
Biraz tuz atacağım içine.
Biraz tuz, tuz vereyim mi?
Evet. Yapıştıracak. Şey, tamam.
Yapıştırması içinmiş. Sizin açınız da güzel değil.
Hazırlıklı.
Ben şu açıyı ayarlayayım.
Bunun lafını etmeyiz Emir.
Ben bunu ıspanakları koysam mı buna?
He?
Ispanakları buna.
Nereye? Onun içine kalan ıspanakları mı?
Ee, bunda böyle bu söner.
Kapalı olursa da çabuk olur mu? Yarın yaparsın.
Yarın yapacağım. Böyle kapatayım böyle ağzını.
Ha.
Allah döktüm.
İyi ki çekim yoktu. İyi ki çekmiyordun.
<laughs> Ya Emir beni rezil etme bak. <laughs> Bak bir de açıyı ayarlıyor ya ıspanak.
Emir, şey yapma.
<laughs> Beni bak görüyor musun sakarlığımı? Ama bu güzel düştü böyle düz.
Açık değil değil mi?
Ha?
Açık değil.
Ne açık değil?
Kamera açık değil.
<laughs>
Açık mı?
Dur ben şimdi şurayı bir süpüreyim.
Allah'ım ne beceriksiz gelini var diyecekler ya.
Desinler ne yapalım ya?
Nazar ettiler seni, nazar.
Sakar. Sakarlığımız.
Benim kızıma nazar ettiniz.
O bize nasip değilmiş. Allah'ım her yere de bir şey yapmışım ha. Dur şöyle alayım.
İyi ki, iyi ki düzgün oturdu yere.
Ha, bu kadarı da ziyan oldu.
Emir verir misin anneciğim onu bana?
No.
Kaşarı.
Kaşarı ver. Rendeledin mi? Aferin ne? Aman kuzuma benim.
E ben dedim sana kaşarı Emir rendeler diye, ben rendeleyemiyorum dedi bana.
Emir devam et anneciğim sen.
Ne?
Kaşar.
Rendelemeye. Siz sadece kaşar mı istiyorsunuz?
Hmm.
Al.
Lor da var bak.
Mm. Öğrendiği versene.
Rendeyi mi?
Hmm.
Evet, kalanını da artık yemekten sonra süpürge tutarız. Ben bunlar dağılmadan toplamış bulunmaktayım. Hemen şunları çöpe dökeyim.
Zar.
Zar. Şimdi az önceki sahneyi yeniden canlandırıyorum.
Emine.
<laughs> Şunu şöyle kapatacaktım güya, değil mi ben? Ne istiyorsun sen benden? Tava mı?
Şey, e, iri tarafından yapsın Emir, çok ufalanmasın bunlar.
Emir dişli kaşar istiyoruz.
Evet. Anneciğim biraz şey yap.
Tavayı çıkartayım mı ben?
Çıkar.
Ne yapayım?
Büyük tava mı?
Şey iri tarafı var ya, geri yapma, sadece ileri tek yöne yap. Uzun uzun olsun anne. Anladın mı şekli?
Aha.
He?
Anladım.
Tamam. Öyle uzun uzun olsun. Ufak ufak olmasın.
Bunları da devirmezsem şimdi e, <laughs> aç, neydi açma değil ya, gözlemeleri pişirmeye başlıyorum. Azıcık yağ koydum, tavayı da kızdırdım. Şu anda tava bana çok kızgın. Annem hazırlarken yağladım yağladım.
Birazcık yağla.
Annem hazırlarken ben de kızartma işlemine geçeyim.
Bize daha torpilli olacak.
Yufka var değil mi? Yetiyor.
İşte oradan çıktığı kadar.
Videoda sen başladık ya.
Şimdi bunlar pişmek üzere bittiler. Bir taraftan da ayranı koydum. Ayranımızı çırpacağız. Akşam afiyetle yiyeceğiz inşallah. Bunlar çocukların kaşarlı gözlemeleri.
Senin çocukların sebze yemeği yemez. Her yemeği yemez. Hep ağzına göre olursa yer.
Öyle bizimkiler ağzına göre yiyorlar.
Böyle şımarık çocuk mu olurmuş?
Şimdi azıcık daha yağlayalım. iki üç tane kaldı. Hemen onları da pişirip sıcak sıcak biz yemeğe oturacağız.
Versene.
Ben de bunu öğrenince
Evet, biz yedik içtik, bayağı bir oturduk, çayımız kahvemiz falan derken saat on
o arabaya gittim,
O da tek başına
buçuk oldu.
parçaladım sonra.
Hala Doğduğun Ev Kaderindir seyrediyoruz.
olmaz ki bacı, o da adam değil ki.
Tabii başka şeyler de var.
Artık dedim hem videomu düzenledim buraya kadar.
Kendi başına bakabilecek olsa
Bundan
Hastanede
kendi
sonrası için de
benim yanımda
kendine
dedim artık kapanışımı yapayım.
refakatçi kaldığı gün telefonuna dokundum.
Sizlere veda edeyim.
onu da şey yapmaz.
Yani işte mesajlarına falan
Bugünlük benden bu kadar olsun.
Hani çalışır, o
baktım. Bir iki S M S.
İnşallah severek, ilgili, sıkılmadan izleyeceğiniz bir
dışarı çıkar. E, gündüz orada bulmaz
Ne yapayım
video
ama
oğlum?
olmuştur. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı, abone
Ne yapayım? Sonra ne yaptın?
Anamdan hiç beklemiyorum.
değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın.
Sonra geldim dibinden ev tuttum.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Sonra ne yapacaksın peki Mehmet Usta?
Hoşça kalın.